Osmanlı'nın artık son nefesini verme demlerinde Necip Fazıl çocukluğunu ve ilk ergenliğini idrak ediyor. Daha sonra kendisine tamamen sırt çeviren çevreler bile Necip Fazıl için derler ki bir mısrağı bir millete şeref vermeye kafidir. Alevden zehrini tattım bu okun, bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi burnuna yokun, öz ağzımdan kustum kafatasını. Doğrusu anlatırken zevk aldığım nadir konulardan biridir Üstad Necip Fazıl'ı anlatmak. Vaka yeni edebiyatçıların daha fazla benden bir adım önde olmaları gerekir ama ben Necip Fazıl'ı sevdiğim için onu anlatmayı da seviyorum. Necip Fazıl bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da dünyaya geliyor. Doğma, büyüme İstanbulludur. Aslen Maraşlı bir aileden geliyorlar. Dedesi Hilmi Efendi, zamanın büyük adliye ricalinden, hukuk adamlarından biri dedesi. İstanbul'da önemli bir yeri var. Hatta Sultan Abdülhamit Han'ın meşhur kendisine suikast davasının mahkemelerinde mahkeme azası olarak dedesi de görevli. Köklü bir aileden geliyor. Hilmi Efendi'nin tek oğlunun tek oğludur Necip Fazıl. Yani tek evlat, bir sürü kız, tek evlat tabii prens vaziyette o zamanki anlayışa göre. Ve onun da tek oğlu Necip Fazıl. Artık şımartılma derecesini düşünün. Bir paşa torunu olarak yalılarda büyütülüyor. Çocukluğundan itibaren muazzam bir ihtimam gösteriliyor eğitimine. Yani İngilizceyi öğrenmesinden tutun Bahriye Mektebi'ne gönderilişine kadar tek evladın tek evladı olmanın avantajları ona tamamen yaşatılıyor. Ancak tuhaf bir çocuktur, oldukça iri kafalıdır fizik itibariyle ve çocukluğunda çekmediği hastalık kalmamıştır. Bu maddi, biyolojik hastalıkların ruhuna tesir ettiği ve kendisinde muazzam bir derinlik, bir hassasiyet meydana getirdiği ünlü eseri O ve Ben'de yazılıdır. Dört yaşındayken okuma yazmayı sökecek kadar etrafını ürkütecek derecede bir zeka pırıltısı gösterir. Herkes korkar, çekinir, bu nasıl çocuk? Son derece zekidir. Ateşin bir zekası vardır. Hem öyle bir ortamda yetişmiş olmak hem de son derece zeki olmanın verdiği yerinde duramaz, haşarı, afacan, yaramaz, zapt edilmez bir çocuk. Bu şekilde büyütülüyor ve çocuk yaşlardayken kendisine bütün ümidini bağlamış olan dedesini kaybediyor. Babası zaten çok çılgın bir adam, Deli Fazıl diye anılıyor. Babasının lakabı Deli Fazıl. Ancak bulunduğu zaman dilimi maalesef Emeviler ve Abbasilerden sonra üçüncü büyük İslam medeniyeti olan Osmanlı'nın çöküşüdür. Osmanlı'nın artık son nefesini verme demlerinde Necip Fazıl çocukluğunu ve ilk ergenliğini idrak ediyor. Bir medeniyet bitiyor, yeni bir dünya başlıyor. Bu iki dünyanın arasında kalan koca bir gençlik var.
O zamanın İstanbul'un fikri hayatı tam manasıyla bir saat rakkası gibi Doğu medeniyetiyle Batı medeniyeti arasında gidip gelen ve ikisine de mal olamayan, boşlukta, havada kalmış bir toplum. İntihar oranları artıyor. Son derece kozmopolit bir İstanbul var o zaman. Batı hayranları, Batı perestişkarları, Doğu'ya tamamen nefret duyan sözde aydınlar, Batı'yı asla anlamayan ham, e, yobaz, kaba softa Necip Fazıl'ın deyişiyle rengarenk ama kapkaranlık bir İstanbul. Necip Fazıl bu ortamda ergenliğini idrak ediyor. Dedesini kaybetmiştir. Babası ise son derece hevai bir zattır. Zamanın eğlencelerinden oldukça istifade etmeyi bilen ve oğlunun nasıl bir yeteneğe sahip olduğunun farkında olmayan Necip Fazıl'ın deyişine göre "Aa, senin ne güzel yazıların varmış" diyecek kadar habersiz bir baba. Neyse yetişiyor. Gençliğinde o hevailiği, o ele avuca sığmazlığı tabii ki devam ediyor ama maalesef bunalımlar içindedir. Bir arayış içindedir. İstanbul'da kendisi maliye müfettişliği yapmıştır, dergilerde bulunmuştur. Zamanın yazar çizer takımı kadrosunun belirgin simalarından biridir. Ve hele hele şiirde öyle bir kabiliyet belirtir ki daha sonra kendisine tamamen sırt çeviren çevreler bile Necip Fazıl için derler ki bir mısrağı bir millete şeref vermeye kafidir. Zamanın şeyi böyle. Henüz Necip Fazıl tam bildiğimiz Necip Fazıl değil. otuzlu yaşlara kadar Allah neyi yapma demişse yapan bir Necip Fazıl'dır. Ve şiirde hakikaten öyle bir ses yakalamıştır ki zamanın kibir abidelerinden diyeceğim Yakup Kadri Karaosmanoğlu bile Necip Fazıl'a çocuk sen bu sesi nereden buldun demiştir. Geleceğin büyük şairi. Kaldırımları yazıyor ve kaldırımları yirmili yaşlarda o şiiri kaleme almıştır. Meşhur bunalımlarının ilk ayak seslerini yaşadığı dönemlerde Edirne'de bulunuyor, görevi icabı ve intihar edeceği, kendini altına atacağı bir kamyon arıyor sokaklarda gece sabaha kadar. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum diye başlıyor. Muhteşem bir şiirdir. Eşsizdir, zamanında ona denk şiir de yazılmamıştır. Ve sonunu şöyle bitiriyor. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. yirmili yaşlarda niçin ölümü bu kadar arzu ediyor?
Niçin bu kadar ölmeyi özlüyor bu genç? O zamanlar için bunu tahlil edebilecek bir sahip, bir büyük maalesef yoktur başında. Adeta benzetmekten haya ederim ancak başka da benzetecek bir şey bulamıyorum. Serseri bir mayın. Oradan oraya savruluyor. Bazen Hint felsefesine kafayı takıyor. Bazen Yunan mitolojisine kafayı takıyor. Adeta başını taştan taşa vurup gezen avare su gibi mecranı arayan bir deli ırmak gibi bir şeydir Necip Fazıl o zamanlar. Sınavı kazanır, Avrupa'ya gönderilir. Avrupa'da Sorbon'da okuyacaktır. Avrupa'ya gitmek için bindiği vapurda ilk yaptığı hareket başındaki fesi denize atmak. Aslında denize attığı kendi kültürüdür. O kadar kendi kültürüne, köklerine düşman ve yabancı bir Necip Fazıl. O zamanki Necip Fazıl'ı bildiğimiz Necip Fazıl'la kıyaslarsanız inanamazsınız. Gidiyor şeye, Fransa'ya, Paris'e gidiyor. Orada maalesef ileriki yaşlarda da zaman zaman yakasına yapışacak olan bir iptilası vardır. Maalesef kumar. Çok zor bir şey. Kurtulmak çok zordur. Müptelaları bilirler bunu. Yakınları da bilirler. Kendisinin deyişiyle Paris'in gündüzünü hiç görmüyor. Diyor ki Paris'in gündüzünü hiç görmedim. O kadar gece hayatına dalıyor ki bırakın üniversiteyi, hocayı, dersi, Paris'in gündüzünü görmemiş. Ve daldıkça, aynen tuzlu deniz suyunu içtikçe daha da susarsınız ya, bir kör düğüm içinde, bir kısır döngü içinde daldıkça daha da kendisini daldıracak olan bunalımlara batıyor ve öyle bir hale geliyor ki devlet onu geri çağırıyor. Çünkü okumuyor. Geri gelme parasını bile kaybediyor yolda. Bakın bu kadar perişan vaziyettedir Necip Fazıl. Sonunda İstanbul'a geliyor. Gelir gelmez banka müfettişliğine tekrar başlıyor ama bunalımları yakasını bırakmıyor. O zamanlar yakın dostları arasında Abidin Dino vardır. Meşhur ressam Abidin Dino, Necip Fazıl'ın yakın dostu. Abidin Paşa'nın torunlarından. Ve Abidin Dino da aynen Necip Fazıl gibi kendilerini kendiler olmaktan çıkaracak bir oluş beklemektedir. Bu dünya göğüyle, yeriyle, güneşiyle, her şeyiyle sahte bir dünyadır. Ve onları tatmin etmemektedir. Her gece uyuduğu zaman inşallah bu gece kıyamet kopar ve sabah olmaz diye uyuyorlar. Ve her sabah çiğ bir güneşle uyandıkları zaman da eyvah ben yirmi dört saat daha mı yaşayacağım? Böyle bir haller yaşıyorlar. Abidin Dino da aynı halde. Ve o zamanlar zannediyorum Paul Valéry'e ait bir Fransız şairinin mısrağı ikisinin de dilinde pelesenk. Türkçesi şöyledir. Üstün kurtarıcıya şeref, şeref üstün kurtarıcıya. İkisi de bir kurtarıcı bekliyor.
Kendilerini kendiler olmaktan çıkaracak, bu dünyayı yeriyle, göğüyle, dağıyla, güneşiyle anlama kavuşturabilecek bir üstün el arıyorlar. Ve bundan kendileri de farkındadırlar. Fransız şairinin şiiri bu yüzden dillerinden düşmüyor. İstanbul caddelerinde geziyorlar Abidin Dino'yla. Ve o zamanki İstanbul'un bütün eğlence imkanlarından faydalanmayı da ihmal etmiyorlar. Necip Fazıl böyle. İşte o günlerde bir vapur yolculuğunda sonradan asla artık göremeyeceği bir kişi karşına oturuyor. Necip Fazıl hatıralarından nakleder ki adam gözünü dikmiş bana bakıyor. Bir dakika, iki dakika sağa sola bakıyor. Aa, hala bakıyor bana. Gazeteyi açıyor arada perde fakat adeta gazeteyi deliyor o bakışlar. İndiriyor, hala o adam kendisine bakıyor. Huylandım diyor. Bakmakta bir suç yok ama birisi durmadan size gözünü kırpmadan hep bakarsa rahatsız olursunuz. Tam diyecektim ki beyefendi niçin bu kadar bakıyorsun diyeceğim ya. O sırada diyor dedi ki selam aleyküm. Selam verdi. Ben de aldım diyor selamını. Esrarlı bir insan. Konuştuk, tanıştık. Laf döndü, dolaştı, tasavvufa geldi diyor. E, Necip Fazıl'ın o zamana kadarki tasavvufi bilgisi sağda soldan işittiği menkıbeler. Tasavvuf denince Abdülkadir Geylani'yi hatırlıyor. Zikir demek tasavvuf, bir takım kerametler demek ve hurafe demek. Söz oraya gelince bir mürşidi kamil olması gerektiğinden bahsediyor. Elden tutan bir büyük olmadan bu yolda gidilmez. Nitekim yıllar sonra söyleyecektir bunları hepsini. E var mı bildiğiniz günümüzde var mı böyle bir zat diye sorunca var dedi karşıdaki. Fatih civarlarında bir camide. Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Cami imamı. Bu kadar büyük bir alim bin dokuz yüzlü yılların başlarında ancak bir cami imamlığıyla maişetini temin edebiliyor. Öyle karanlık bir dönemdir. Büyük alimlerin bir kısmı hapishanelerdedir, bir kısmı idamdadır. Böylesi bir zat da her an kendisini gelip tutuklayacakları günü bekleyerek cami imamlığıyla maişetini temin etmektedir. İşte bu zattan haber veriyor o esrarlı yol arkadaşı. İsmini sormayı unuttum diyor Necip Fazıl. Kimdi bu zat? Neyin nesiydi bilmiyorum. Daha sonra da hiç rastlamadım. Ancak dedi ki Beyoğlu Ağa Camii'nin imamı. E tamam diyor, ayrıldık gittik. Ben tekrar eski hayatıma devam ettim diyor. Abidin Dino'yla bir araya geldik arkadaşlarımla. İşte yiyip içiyor. Mesela sabahları katran gibi bir demli çayı bedava içiyor. Bu onun kahvaltısıdır sadece. Gidiyor filanca basım evine, orada işte elemanlarla poğaça filan yiyor. Bu onun öğlen yemeğidir. Akşam hiç olmasın istiyor ama akşam geliyor. Akşam gelince Peyami Safa başta olmak üzere birçok arkadaşıyla bitmez tükenmez fikir sohbetlerine girişiyorlar. Şu izimden bu izme savruluyorlar. Sonuna izmeki getirdiğiniz dünya görüşleri var ya, hemen hepsini masaya yatırıyorlar. Ve şüpheciliğe çok takılıyor o zamanlar. Ama şüphecilikten de şüphe etmeye başladım diyor.
Başını taştan taşa vurup gezen avare su, Fuzuli'nin dediği gibi yakalayacağı eteği arıyor. Hiçbir yerde bulamıyor. Kendisine sunulan bütün bardaklar boş çıkıyor. Bir türlü içinin hararetini giderecek bir ab hayat bulamıyor Necip Fazıl ama arıyor, arıyor, arıyor. Bulamayınca da bulamamanın ıstırabıyla maalesef çıldıracak seviyelere geliyor. Mesela yazmıştır o bunalımlarını anlattığı ki edebiyatımızda tektir o eser. Benzeri yok. Bunalımı anlatan şiir. Senfoniydi asıl ismi. Daha sonra Çile diye değiştirdi. Sonra kitabın adı da Çile oldu ama ilk şiirin adı Çile. Gayiplerden bir ses geldi, bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde ve uçtu birden tepemin üstünde dam, gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum, kızıl kıyamet. Dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mavi tülbent, ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Alevden zehrini tattım bu okun, bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi burnuna yokun, öz ağzımdan kustum kafatasımı. Böyle gider. O bunalımları muhteşem mısralarla anlatır. Bendenizin otuz senelik hocalık hayatında benzerine rastlamadığı bunalımın musikisidir, bestesidir, şiiridir. Başka da yazanı görmedim. Etkisinde kalanlar yazdılar benzerlerini filan da Necip Fazıl gibisini ona denk, bu dehşetli azabı, o cehennemi haleti anlatan mısralara başka şairlerde rastlamadım. Ne yalanlarda var ne hakikatta gözümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta içimdeki kadar iniş ve çıkış. Diyen Necip Fazıl. Geceler onun için başını duvardan duvara vurma seanslarıdır. İşte bir gün yine bu hallerdeyken Abidin Dino'yla bir türlü gelmemesini istediği akşamı bekleyerek gezdiği İstanbul caddelerinde yine şair Paul Valéry mi Rimbaud mu şu anda hatırlayamadım. Üstün Kurtarıcıya şeref, şeref üstün kurtarıcıya okurlarken birden aklına geliyor. Birkaç hafta önce vapurda birisi birinden bahsetmişti. Beyoğlu Ağa Camii'nde bir imam. Sırf espri olsun diye dönüp Abidin Dino'ya diyor ki gel Üstün Kurtarıcı'ya gidelim, buldum onu. Kim bu? Beyoğlu Ağa Camii'nin imamı Abdülhakim Arvasi Efendi. Henüz bu zatın kim olduğundan hiç haberleri yok. Geliyorlar. Zaten ne kadar korkunç bir can sıkıntısı içindeler ki macera olsun diye geliyorlar Beyoğlu Ağa Camii'ne. O zatın çıkışında mı görüyorlar yoksa bizzat caminin içinde mi gidip orayı bilmiyorum. Tanışıyorlar. Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Ortadan birazcık kısa boylu, çember sakallı, nurani yüzlü fakat mustarip gözlü bir zat. Bakışlarında ıstırap var. Hal hatır soruyorlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tanışıyorlar. Necip Fazıl gerine gerine diyor ki bendeniz şair ve muharrir Necip Fazıl Kısakürek. <laughs> Öbürü, öbürü de Abidin Dino.
Bir tebessümle karşılıyor Şeyh Efendi. Bir hal hatır sorma, hepsi bu kadar. Ve ayrılıyorlar. Ama o sırada göz göze gelmişlerdir. Olan olmuştur. Buraya kadar kelamla bu kadar anlatılır. Necip Fazıl da ancak buraya kadar anlatıyor. Ondan sonrasını Necip Fazıl olmak lazım. O hali yaşamak lazım. Bir kutsi hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kutsi hadiste buyuruyor. Allah'tan naklediyor. Diyor ki Allahu Teala, kul bana nafilelerle yaklaşır. Kutsi hadis ayet değil ama Allah Resulü Allah böyle dedi diyor. Kutsi hadis. Kul bana nafilelerle yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Ta ki ben o kulumu sevmeye başlarım. Ben bir kulumu seversem gören gözü ben olurum. Nazar böyle bir şey. Veli nazarı, gören gözü benim diyor Allahu Teala. Ve Necip Fazıl bununla karşılaştı. Yoksa lafla Necip Fazıl gibi bir laf ustasını yola getirmek zaten imkansız. Ancak o gözlerle karşı karşıya geldi. Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. otuz yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum. Göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum. Dönerler ama Necip Fazıl o Necip Fazıl değil artık. Gökler o gökler değil, yerler bu yerler değil, İstanbul bu İstanbul değil. Farklı bir alem. Sanki içindeki kainat yıkıldı, yeni bir alem ona verildi o bakışlar sayesinde. Kendisi bunu anlatıyor. Meftunu oldum diyor, ayrılamaz oldum. Onu görmeden duramaz oldum diyor. Gidip geliyor, gidip geliyor ama Abidin Dino dışarıda kalıyor. Nitekim daha ilk konuşmalarında, hidayet bahsi üzerine ilk görüşmelerinde, efendim hidayet nedir denince Efendi Hazretleri Abidin Dino'ya dönerek diyor ki nasip meselesidir. Necip Fazıl'la konuşurken hidayet nedir? Nasip meselesidir diyor ona. O dışarıda kalıyor. Necip Fazıl gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geldikçe kendisine sunulmuş olan alemin içine daha da dalmış oluyor. Ve bildiğimiz Necip Fazıl yavaş yavaş inşa olmaya başlıyor. O ve Ben adlı eserini dinleyenlere tavsiye ederim. O ve Ben, o dediği efendisidir. Necip Fazıl gibi birini sadece bakarak yola getirmek hakikaten veli olmak lazım. Necip Fazıl gibi birini sadece göz göze gelmekle ve hal hatır sorma esnasında bu kadar cezbetmek, bu kadar meftun etmek için Allah'ın velisi olmak lazım. Başka türlü imkansız. Necip Fazıl gibi kelimeler üzerine sörf yapan bir adam lafla yola gelir mi? İkna edilir mi? Fakat nasıl oluyorsa işte diyor ya, sonsuzluk kervanı peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yerleri taş taş öpeyim, bir kırıntı yeter kereminizden.
Gidiyor, gidiyor nurdan heykeller, ölçüden, ahenkten daha güzeller dediği silsilenin arkasından yürümeye başlıyor Necip Fazıl, farkında değil. Onlar çekip götürüyorlar. Sonsuzluk kervanı, nurdan heykeller kimler? Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendiler, İmam-ı Rabbaniler, Mevlanalar. Necip Fazıl o gözlerle göz göze gelince, o gözlerle karşılaşınca işte bu silsilenin halkasından birine tutunmuş oluyor. Çekip götürüyorlar onu. Ve Necip Fazıl gibi dik başlı bir adam, asla eyvallah etmeyen bir adam, şiirlerinde göreceğiz ileriki şeylerde. Düşünün, sevgiliye bile, bütün edebiyatımızda sevgiliye kul köle olunur ya, sevgiliye bile ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur beklerim, varılmaz hayale işaret diye başucunda bir taş olur beklerim diyen adamdır. Hiç kimseye eyvallah etmeyen adam bu silsileyi o gözler sayesinde hissetmeye, sezmeye başlayınca ne diyor? Peşinizde üç ayakla seken topal köpeğim. O kadar dik Necip Fazıl bu kadar yatay hale tek bir bakışla gelebilmiştir.